Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Çok şiddetli, aşırı derecede şiddetli yağmur vardı kardeşler. Şimdi biraz hafifledi. Sanki gök delinmiş gibi bir yağmur vardı. Şimdi biraz hafifledi. Hem de hayırlısıyla yürüyelim dedik, hem de yine soru üzere kısa bir sohbet yapalım dedik. Kardeşler. Nefes nefese kaldık, sırtımızda yük var. Evet, anca vaktimiz öyle böyle yolda, yolda yürürken vaktimiz öyle. Oturup da böyle e, bir vaktimiz olmadığı için sürekli koşturduğumuz için yirmi dört saat kardeşler. yirmi dört saatin en azından yirmi saati koşturduğumuz için anca böyle kardeşler yolda yürürken vaktimiz oluyor. Malum kardeşler, biz her gün çalışan bir adamız. Tatilimiz yok, istirahatımız yok. Her gün koşturan bir insan olduğumuz için kardeşler. Onun için böyle yolda yürürken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, insanoğlu işte boş vaktinin kıymetini bilmez diyor ya, biz de böyle yolda yürüme, yürümeyi bile boş vakit sayıyoruz. Sırtımızda yük varken bu boş vakitte de Kur'an ve sünnetten günlük bir sohbet yapmaya çalışıyoruz. Malum sorular bir iki bir iki kardeşler, anca bir tane yapabiliyoruz. Bazen hava güzel oluyor, bazen böyle yağmurlu oluyor. Yağmurlu da olsa günlük bir sohbet yapmaya çalışıyoruz kardeşler hayırlısıyla. Bugün bize sorulan soru Enfal Suresi üçüncü ayeti ve bu ayetin sahih tefsiri. Ayetimiz de çok kısa kardeşler, sahih tefsiri de çok kısa hayırlısıyla. Enfal Suresi üçüncü ayetinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur kardeşler, Bismillah. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bunun Türkçe anlamı. Yine burada Allah Azze ve Celle adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyor. Onlar ki diyor, yani o sağlam Müslümanlardan bahsediyor Allah Azze ve Celle kardeşler. Onlar ki diyor namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan da infak ederler diyor kardeşler. Allah Azze ve Celle. Onlar ki namazı dosdoğru kılarlar, kendilerimize verdiğimiz rızıktan da infak ederler diyor Allah Azze ve Celle kardeşler bu ayette. Ayetin sahih tefsirinde kardeşler sahabeden İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen sahih tefsirimiz var. Taberi'de geçer, İbn Ebi Hatim'de geçer sahih senetle. Müminler diyor onlardır ki diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından, Allah Resulü'nün amcasının oğlu ve onu dinde fakih kıl dediği kardeşler ve ona dua ettiği ve sahabelerin de aynı şekilde e, çok sevdiği o güzel sahabe, tefsir eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin duasını alan amcasının oğlu İbn Abbas radıyallahu anh sahabe diyor ki müminler o kimselerdir ki onlar diyor beş vakit namazını dosdoğru kılarlar. Peki kardeşler beş vakit namazı dosdoğru kılmak nasıl? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Cibril aleyhisselam geldi, namaz kılma şeklini gösterdi. O da ashabına gösterdi. Geçen bahsetmiştik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi, yani sallu kemreytu musalli, ben nasıl kıldıysam siz öyle kılın dediği gibi.
Onlar ki namazı beş vakit farz olan namazı dosdoğru kılarlar diyor. Ve o müminler ki yine mallarının zekatını verirler ve onlar infak ederler. Rablerinin kendilerine verdiği şeyde cimrilik etmezler, infak ederler ve zekatını da verirler diyor. İbn Mesud radıyallahu anh'a dediğimiz gibi kardeşler ne diyor? Allah azze ve celle namazla zekatı bağlamıştır. Namazı kardeşler, adam namaz kılar zekat vermez, namazı yoktur diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Zekat verir namaz kılmaz, onun aynı şekilde zekatı yok. Çünkü namazın terki de şirk küfür olduğu için kardeşler, terk edenin şirk, şirk de bütün amelleri iptal ediyor. Geçen bahsetmiştik Zümer Suresi'nin Rabbimizin buyurduğu gibi la in eşrekte leyahbetenne amaluke ve letekunenne minel hasirin. Eğer şirk koşarsan bütün amelleri iptal ederim diyor. Namazı dosdoğru kılmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi kardeşler ve aynı şekilde e, yine aynı şekilde gerçek müminlerin de namazı dosdoğru kıldığı gibi kendilerine verilen rızıktan hem zekatını hem infaklarını, sadakalarını verenler olduğunda sahih tefsirlere geçiyor kardeşler. Bu ayetimizin sahih tefsiri böyle. Herhalde konu anlaşılmıştır. Malum yağmur daha da şiddetlendi kardeşler. Hem telefon ıslanıyor hem biz ıslanıyoruz. Yolumuza devam edelim. Herhalde konu anlaşılmıştır. Enfal Suresi üçüncü ayeti budur kardeşler. Adam gibi adam olan Müslüman zaten bunları yapar. Bunları söylemeye gerek yok. Her zaman söylüyoruz kardeşler. Her zaman söylüyoruz. Her zaman söylüyoruz kardeşler. Eğer toplumda e, adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyorum kardeşler. Yani adam gibi adam olmayan zaten e, bunu yapmaz. Gerçek Müslümanlardan bahsediyorum. E, zekatlarını, infaklarını yapsa kardeşler, ne bir gariban sokaklarda kalır, aç susuz kalır, ne ekmeksiz ne erzaksız kalır, ne de e, sokakta yatan biri olur. Misal olarak kardeşler, ben köprü altlarında büyüdüm, sokaklarda büyüdüm kardeşler. Yani çocukluğum sokaklarda, köprü altlarında geçti. Kimse sahip çıkmadı. Neden kardeşler? Neden sahip çıkmadı? Çünkü toplum işte adam gibi adam Müslüman olmadığı için. Adam gibi adam Müslüman olsa bu toplum kardeşler ne olur? Köprü altlarında büyümezdik, sokaklarda yatmazdık. Evi olan birisi nasıl sahabeler Allah Resulü Selam e, kardeşler Medine'ye gittiklerinde herkes her şeyini ortaya koydu. Mekke'den gelen Müslümanlar Allah Resulü Selam hani dedi ya, meşhur hadisi var. Kimin işte iki bineği varsa bineğini kardeşine versin, kimin iki ev varsa ev kardeşine versin dedi ya. İşte onlarda kiracılık yoktu. Onlar olan olmayana veriyordu. Biz hiçbir malda hakkımız olmadan anladık diyor sahabe kardeşler. Durum böyle. İşte onlar böyleydi. Ama bizim toplumda bu olmadığı için kardeşler sokaklarda yatan mı arasın, çadır kuran mı arasın, köprü altlarında yatan mı arasın? Bu böyle kardeşler. Elhamdülillah biz şikayetçi değiliz kardeşler. Sokaklarda büyüdük, köprü altlarında büyüdük. Daha halen de şu anda mesela e, bir göz, bir, bir, bir oda, bir mutfakta oturuyoruz kirada mesela, rutubetli. Ama şikayetçi değiliz kardeşler. Çünkü Allah Resulü Selam ne dedi? İslam garip başladı, garip, garip olacak. Fetubel gurabe, ne mutlu gariplere dedi. Ne mutlu gariplere diyen bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem var. Biz gariban bir peygamberin ümmetiyiz. Garibanın dibine inen, garibanını yaşayan, gören bir peygamberin onun arkadaşlarınız, o sahabelerin de yolundan giden Müslümanlarız. Şikayetçi değiliz kardeşler. Öyle ehli kehf ve Allah Azze ve Celle'nin ben sizden hiçbir ücret istemiyorum dedi bütün peygamberler.
Ve Allah Azze ve Celle'nin dinini rant, menfaat, para karşılığında anlatanlardan değiliz. Lüks telefonlar, lüks ortamlarda da kardeşler bu dini anlatanlardan değiliz kardeşler. Elhamdülillah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ne mutlu gariplere dediği, gerçekten de sayıları çok az olan gurabalar, hani az az olacak diyor ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İslam garip başını garip olacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hakkı doğruyu söylediğinde etrafında Ebu Bekir'den başka kimse kalmadı biliyorsunuz. Yine böyle olacak, yine garip olacak diyor. Her zaman söylüyoruz, koskoca Türkiye'de az kardeşler. Her şehirde üç tane dört tane gerçek adam gibi adam olan tevhid ehli, Kur'an sünnet ehli Müslümanlar var. Ben haricilerden bahsetmiyorum, sayısı milyonlar. Ben mürcilerden bahsetmiyorum, sayısı milyonlar. Ben Kur'anilerden bahsetmiyorum, sayısı milyonlar. Ben Cübbeli Ahmet Hocacı'dan, Süleymancı, ondan sayı, sayısı milyonlar. Allah Resulü sallam'ın az olacak dediği Müslümanların sayısı her şehirde iki tane üç tane. Her şehirde iki tane toplasan yüz elli tane yok kardeşler. İşte biz adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyoruz. Bunlardan bahsediyoruz kardeşler her zaman. Allah Azze ve Celle o müminler ki, o müminler ki, onlar ki diyerekten de işte Allah Azze ve Celle de gerçek adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyor. Sahabeler böyleydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gören o güzel sahabeler böyleydi. Kardeşler. Onun için yani bu topluma bir şey anlatamazsın. Adamın bu topluma diyorsun, neden zekatını vermiyorsun? Benle mi kazandı diyor adam. Bu toplumdan bir şey olmaz kardeşler. Cacık olmaz böyle diyenlerden. Böyle diyenlerden cacık olmaz. İnfak ayetleri indiğinde en gariban sahabe yapmadığımız şöyle mi? Şu yağmurlu havada bak sırtımızda odun taşıdığımız gibi sırtında odun taşıyordu. Satıyordu, parasını infak ediyordu. En gariban sahabe bunu yaptı. Ayetlere teslim oldular. Hadislere teslim oldular. Allah Resulüne teslim oldular. Bizim toplumda kardeşler ancak şeytana, dünyaya, mala, mülke, şana, şöhrete teslim olanlar var. Allah'a ve Resulüne teslim olanlar yok. Semi'ne ete'ne diyenler yok. İşittik, itaat ettik diyenler yok. Allah ve Resulü bir meselede hüküm hükmettiği zaman kardeşler, Allah ve Resulü hükmettiği zaman onun hükmü nefsi ve göre seçme hakkı yoktur diyor Allah Azze ve Ahzab suresinde. Bu toplum kendine seçme hakkı bırakıyor. Bu toplum heva hevasını karıştırıyor. Bu topluma bir şey anlatamazsın kardeşler. Biz yine de her zaman dediğimiz gibi Rabbimiz Azze ve Celle'nin izin verdiği, caiz olan, hidayet dilememiz doğru olan her kim varsa hedi ismine hidayet versin diyoruz Rabbim Azze ve Celle. Ve Rabbim Azze ve toplumu topyekun Kur'an'a, sünnete, tevhide döndürsün. Topyekun gerçek tevhid ehli adam gibi adam olan Müslümandan olmayı nasip eylesin. Gerçek gerçek tevhid ehli olanlardan eylesin. Böyle olduğu zaman, olduğu zaman zaten Allah Azze ve Celle o ülkeleri şahlandırır da şahlandırır kardeşler. Yoksa bunun aksi olduğunda Allah Azze ve Celle görmedim helak ettiğimiz ülkeleri diyor. Helak edilen ülkeleri görmek isteyen o geçmiş peygamberlerin helak eden olan ümmetlerine baksın. Bu toplumun da bunlardan hiç farkı kalmadı ne yazık ki. Rabbim Azze ve Celle için biz yine de e, dua ediyoruz. Dua istememiz, yani hidayet dilememiz doğru olan, caiz olan herkese Rabbimiz katında hediye ismine hidayet diliyoruz kardeşler. Çok yağmur yağıyor, konu anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.